Aşağıdaki şekilde verilen kutuların içine birer sayı yazılarak toplanacaktır. Bu kutular içine soldan sağa doğru sırasıyla 1 bölü 3, eksi 1 bölü 4, 1 bölü 3 biçiminde sayılar yazılacak ve kutular tamamen dolduğunda kutuların içindeki sayıların hepsi toplanacaktır. Şekildeki kutu sayısı 30 olduğuna göre elde edilen sonuç kaçtır demiş. Bu soruyu çözebilmek için ilk önce ardışık iki kutunun toplamının kaç ettiğini hesaplayalım. 1 bölü 3 kesriyle eksi 1 bölü 4 kesrini topluyoruz. Paydaları eşitledik. 3, 4 bölü 12 eksi 3 bölü 12 topladığımda 1 bölü 12 yapıyor. Bu şekilde toplam 30 tane kutu olduğuna göre 30 bölü 2'den 15 tane ardışık ikili kutu olmalı. Demek ki elimde 15 tane 1 bölü 2 var. 1 bölü 12 var. Bunları çarptığımda 15 bölü 12 yapıyor. Sadeleştirelim. 3 ile sadeleştirdim 5, 3 ile sadeleştirdim 4. Cevap 5 bölü 4. Şekilde verilen A4 boyutlarındaki kağıt 6 eşit parçaya ayrıldığında şekil 2'deki görüntü elde ediliyor. Şekil 2'deki parçalardan biri 6 eşit parçaya ayrıldığında da şekil 3'teki görüntü elde ediliyor demiş. Bu işlem aynı şekilde devam ettirildiğinde herhangi bir adımda oluşan kağıt parçaların toplam sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bu işlemi bir adım daha devam ettirdiğimde buradaki kutucuğu da 6 eş parçaya bölmüş olacağım. Şimdi buna dikkat edelim. Burada 5 tane kağıdım var. Burada da 5 tane kağıdım var. Ve ben bu şekilde bölmeye devam ettirdiğimde her adımda 5 tane kağıdım ve bu 5 kağıdın üzerine son anda eklediğim, son anda böldüğüm 6 tane kağıdım olacak. Yani buradaki kağıt sayısı 5'in herhangi, yani toplam kağıt sayısı 5'in herhangi bir katının 6 fazlası olmalı. Şıklardan 5K artı 6 formunda olan sadece C seçeneği var. O yüzden 251 kağıt olabilir. ABC pozitif tam sayılar olmak üzere ABC sayıları kök AB eksi küp kök B artı C olarak tanımlanmış. Tamam, hemen bu şekli biz de yazalım. A sayısı burası, B sayısı burası, C sayısı da burası. O zaman 7 eşittir karekök içinde 27 çarpı 3 eksi küp kök içinde B artı C demişti. Yani 3 artı X. 27 çarpı 3 kök 27 çarpı 3 81'e eşit.
Bu da 9'a eşit. Yani 9 eksi küp kök 3 artı x eşittir 7. Küp kök 3 artı x'i buraya, 7'yi bu tarafa gönderelim. 9 eksi 7'den 2 eşittir küp kök 3 artı x. 3 artı x'i bulabilmek için her tarafın kübünü alalım. 2'nin kübü 8. Küp kök x, küp kök 3 artı x'in 3. kuvveti de 3 artı x. Buradan x sayısı 5'e eşit gelmiş oluyor. Aşağıdaki sayı doğrusunda 2x sayısının bulunduğu aralık gösterilmiş. Yani 2x sayısı eksi 3 ile 7 arasında bir sayı. Burada iki uç da dahil olduğu için kapalı aralık gösterdik. Küçük eşittir dedik. Bize 8 eksi x'in alabileceği değerleri sormuş. 8 eksi x'e ulaşabilmek için ilk önce burada x'i yalnız bırakalım. Yani her tarafı 2'ye bölelim. Eksi 3 bölü 2 küçük eşittir x. O da küçük eşittir 7 bölü 2. Daha sonrasında eksi x'i elde edebilmek için eşitsizliğin her iki tarafını eksiyle çarpalım. Eşitsizlikleri negatif bir sayıyla çarptığımda eşitsizlik her zaman yön değiştirir. Yani eksi 7 bölü 2 küçük eşittir eksi x küçük eşittir 3 bölü 2. Daha sonrasında 8 eksi x elde edebilmek için eşitsizliğin her tarafına artı 8 ekleyelim. 7 bölü 2'nin üzerine 8, eksi 7 bölü 2'nin üzerine 8 bölü 2 eklersem 16 bölü 2 eksi 7 bölü 2 olur. 3 bölü 2'nin üzerine 8 eklersek de 3 bölü 2 artı 16 bölü 2 yapar. O zaman burası 9 bölü 2 yani 4,5 küçük eşittir 8 eksi x. O da küçük eşittir 19 bölü 2. 19 bölü 2 de 9,5 yapar. 4,5 ve 9,5 arasındaki tam sayıları yazalım. 5, 6, 7, 8 ve 9 olabilir. Yani toplamda 5 farklı tam sayı değeri alabilir. Birbirinden farklı x ve y gerçel sayılarının sayı doğrusunda sıfır olan uzaklıkları birbirine eşittir demiş.
X ve Y gerçel sayıları birbirinden farklı olduklarına göre sayı doğrusunda sıfır olan uzaklıklarının birbirine eşit olması mutlak değerlerinin birbirine eşit olması anlamına gelir. Birbirinden farklı olduklarına göre demek ki x eşittir eksi y ya da y eşittir eksi x şeklinde sayılar olacak. Yani burası a sayısı ve x'e eşitse o zaman y'ye eşit olan sayı eksi a olacak. Yani bu sayılar birbirlerinin eksilisi olmalı. X ve y'nin toplamı 0. Bu evet her zaman doğrudur. X çarpı y sıfırdan küçük olacak. Evet, çünkü biri pozitif, biri negatif. Ama x kare y kareden daha büyük değildir. X kare y kareye eşit olur. Bu her zaman doğru diyemeyiz. Yani cevap B seçeneği. Aşağıdaki görsel 2-4 yaş arası çocuklar için hazırlanan top vurma oyunu parkurunu göstermektedir. Bu parkur kısa kenarı 2 metre olan 7 eş dikdörtgensel bölgeden oluşmuştur. O zaman buradaki uzunlukların hepsi 2 metre. Evet, başlangıç çizgisinin üzerindeki topa vuran bir çocuğun topu parkurdaki kırmızı bölgede kalmıştır diyor. Topun başlangıç çizgisine olan uzaklığı metre cinsinden hangisi olamaz? Buradaki alt sınırın başlangıç metresine olan uzaklığı 2, 4, 6, 8 metre. Üst sınırın başlangıç noktasına olan uzaklığı 10 metre. O zaman demek ki topun başlangıç çizgisine olan uzaklığı 8 ile 10 arasında olmalı. Yani kök 64 ile kök 100 arasında olmalı. Şimdi seçeneklerimize bakalım. 2 sayısını kökün içine alırsam 4 olarak girer. 4 çarpı 15'ten kök 60. 6 sayısını kökün içine aldığımda 36 olarak girer. Kök 72. 16 çarpı 5'ten kök 80. 2 sayısını kökün içine alırsam kök 84, kök 96 yapar. Hangisi olamaz demiş. 64 ve 100 arasında olmayan seçenek A seçeneği. Topun başlangıç çizgisine olan uzaklığı kök 60 olamaz. Bir basketbol takımındaki 5 oyuncunun boy uzunluklarının çözümlenmiş hali tabloda verilmiş. Boy uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş. Atilla'nın boyu 215 metre, 215,6 santim. Berk'in boyu 195,7 santim. Can'ın boyu 170,5 santim. Deniz'in boyu 186,8 santim. Erdi'nin boyu 200,1 santim. Boyu 1,90 metreden uzun olanlar forvet olarak oynayacakmış. Bu oyuncular arasında forvet olabilecekler, yani 1,90'dan uzun olanlar Atilla, Berk ve Erdi. Yani forvet olabilecek sadece 3 tane oyuncumuz var. Bir şehirdeki otobüs hatları ve üzerindeki duraklar aşağıdaki şekilde noktalarla gösterilmiştir. Aynı hat üzerindeki ardışık iki durak arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir. A noktasından hareket eden otobüs her biri sarı, mavi ve pembe yolları takip ederek son duraklarına ulaşmıştır. Bu otobüslerin gittiği yolları kıyaslamamızı istemiş. Şimdi sarı güzergahın uzunluğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kök 2. Mavi güzergahın uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kök 5. Kırmızı güzergahın uzaklığı, uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kök 3. Bu sayıları kıyaslayabilmek için hepsini kök içine alalım. 9 sayısı kökün içine 81 olarak girer. 81 ile 2'yi çarparsak kök 162. 7 sayısı kökün içine 49 olarak girer. 49 ile 5'i çarparsak kök 245. 84 kökün içine 64 olarak girer. 64 ile 3'ü çarparsak kök 192. O zaman bu güzergahlar arasında en uzun olan mavi, sonra kırmızı yani pembe, daha sonra da sarı. Cevap D seçeneği.